Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Gaziantep'in meşhur olan Antep tavasını yapacağız. İlk önce malzemelerimizi doğrayalım. İlk başta soğanlarımızı doğruyoruz. üç tane soğan kullandım ben. Kullanacağım. Yapması çok basit arkadaşlar ama yemesi çok nefis bir tat. Denemenizi tavsiye ederim. Soğanlarımızı doğradık. Tepsimizin bir kenarına koyuyoruz. Ve sırasıyla ilk önce patlıcanımızı doğrayacağız. Aynı şekilde biraz daha küçültebiliriz karelerini. Patlıcanlarımızı doğradık. Şimdi patateslerimize geçiyorum. Patateslerimizi de küp küp doğrayacağız. Benim patateslerim küçük olduğu için ben beş tane patates kullandım. Siz e, patateslerinizin büyüklüğüne, küçüklüğüne göre kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onları da tepsimize alıyoruz patateslerimizi. Evet, doğramaya devam ediyoruz. Sıra geldi biberlerimizi doğramaya. Bir tane kapya biber kullandım ben. Daha fazla da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tercihinize kalmış. Çekirdeklerini çıkardım. Onları da böyle fazla ufak olmadan öyle doğruyorum. Onları da tepsime alıyorum. Ve yeşil biberlerimi doğrayacağım. Şöyle. Onları da aynı fazla ufak olmadan şu boyda yeterli olur.
Biberlerimiz de bitti. Şimdi sıra geldi domateslerimize. Ben iki tane büyük domates kullandım. Onları da küp küp doğrayıp tepsimize yerleştireceğiz. Domateslerin kabuklarını soyun arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bütün malzemelerimizi doğradık. Şimdi etimizi koyacağız. Ve e, önce sosumuzu hazırlayalım. Ben onun için e, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir çorba kaşığı da biber, acı biber salçası koydum. İçine dört diş sarımsak koyuyorum. Rendeleyebilirsiniz. Benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Sonra içine kırmızı toz biber, gene pul biber, acı pul biber, tuzumuzu koyuyorum. Siz e, isteğinize göre tuzun şeyini ayarlayabilirsiniz. Tane karabiber. Ve bunları bir harman yapacağız. Ve ısıttığımız sıcak suyumuzu içine koyup özleştireceğiz. Ve sosumuz hazır arkadaşlar. İlk önce malzemelerimizi karıştıralım. Etimiz bu arada kuzu eti olacak arkadaşlar. Şöyle bütün malzemelerimizi karıştıracağız. Hepsi paçalı olacak. Dediğim gibi çok mükemmel bir tat. Hem doyurucu. Ve malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi üzerine sosumuzu gezdiriyorum.
Şöyle. Arkadaşlar daha önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında otuz beş kırk dakika arası pişecek. Ama kontrollü olarak bakalım tekrar. Şimdi fırınımıza gönderiyoruz. Antep tavamız pişti arkadaşlar. Şimdi servis yapacağız. Antep tavamız servise hazır arkadaşlar. Afiyet olsun.